Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün yine bir gazlama günündeyiz. Arkamda makineyi görüyorsunuz. Cincik Edition. <laughs> Bugün e, farklı birkaç daha motor gelecekmiş galiba. Hepsini size göstereceğim. Hadi başlayalım.
Yeni bir gazlama videosundan herkese selamlar. Bugün ekip kıyamet kıyamet. Volkan abim kamerayı gördü, hemen ara gaz veriyor, ara gaz. <laughs> Evet. Şimdi e, herkes geldi mi? Daha gelenler var. E, herkes gelsin. Ondan sonra size makinaları bir göstereyim gazlama öncesi. Ondan sonra Bismillah diyelim. Güzel güzel kazasız belasız Allah'ın izniyle güzel bir gazlama gezi gerçekleştirelim. Ee, Volkan abim, başka böyle bir ekip var mı Türkiye'de ya?
T R'de tek.
T R'de tek mi ya? <laughs> Baksana abi şunlara ya.
Bugün teker şov var Emre.
Teker şov var ha.
Teker şov var.
Süper. Abi yanıma gelirsin işte, çekeriz.
Eyvallah.
Her zaman çekiyorum biliyorsun. Tek teker Volkan abim benim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi makinaları, makinaları dizdik. Şöyle hemen hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. Ee, Volkan abimin S, Erkan'ın S, Ozan'ın S, benim S, Kırmızı Şeytan. R birimiz var Onur'da. Bir R birimiz daha var. G S X R'ımız var. Z X O'larımız var. Hayabusa'mız var. Seko gelmiyordu. İlk gün geldi, ilk, ilk defa geldi bizle. Aprillia R S V dördümüz var. Z X O'larımız var. Ducati V dört S'imiz var. Ve bir R birimiz daha var. Ve tek teker Viral abim var. <laughs> S'i biliyorsunuz. Nasılsın abi?
İyiyim abi, sağ ol.
Devam.
Bugün kazasız belasız inşallah.
İnşallah güzel bir gazlama gerçekleştireceğiz. Evet. Gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan şöyle. Köşeye kadar bir üç yüz görelim ya.
Sabaha kadar bir üç yüz görelim ya. <laughs> Evet, bugün ekip çok güzel. İnşallah yol da boştur. Güzel güzel gazlarız. Yeni ekibe yeni gelen arkadaşlar var. Aprilia ile Ducati ile hiç denemedik daha önce. Ee, onlarla denemek istiyorum. Başka bir R bir geldi. Yunus geldi. Onunla hiç denemedik. Ee, onlarla fırsat olursa deneriz. Ee, güzel bir içerik, güzel bir video çıkmış olur. Şu kalabalıktan sıyrılıp bir denemek lazım ya. Kalabalık burası. Düzlüğü kaçırdık mesela. Burada Volkan abime söyleyeyim de bir teker alsın ya. Şurada bir çek abim, bir çekeyim seni ya. <laughs> Evet. Evet, süper be. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel oldu. Bir de aldı gidiyor. <laughs> Birol abinin yanından geçiyor bilerek. Birol abi de tekerci. O da çok güzel teker yapıyor. Deneyeceğiz de böyle denk düşüremedik ya. Vallahi denk düşüremedik. Şurada bir deneyebiliriz belki ya. Dur be abi dur. <laughs> Deneyecektik. Deneyecektik, gitti teker aldı. Peşlerine gidelim. Vallahi bayağı yol geldik, deneyemedik ya. Onlar denediler. Eko uzadı. Yunus arkasından gidiyor. Yavaşlayın oğlum. Virajda. Bir alalım. Şurada. Eko uzuyor.
Evet. Beko da çok güzel gitti. Peşine bırakmadım, yakaladım onu. Güzel gazlama oldu. Yine burada gelen olursa bir deneriz. Burada bir gene bir düzlük var. Onlar oturdular mı? Oturmuşlar. Bir tanesi gidiyor, Yunus basmış. Burada deneyebiliriz aslında. Ozan gitti. Şunları bir yakalayalım. Onların peşine yürüyebiliriz belki. Geç oturdum ama gitmeye çalışıyorum. Biraz geride başladım ama koparmadılar. Yine denk gitmiş gibi olduk. Güzel gazladık. Belki şurada bir daha deneyebiliriz. Burada Birol abiyle belki deneriz. Birol abi de çok iyi pilot. Ducati V dört de güzel gidiyor. Şurada düzlük var. Oturalım abi. Ducati gidiyor. Çok iyi gidiyor. Ducati harbiden maşallah çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Top speed bundan biraz daha fazla olabilir. Ayırdı. Maşallah. Radar olabiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Arka taraftan gelen var mı? Solda yavaşız şu anda.
İyi doldurduk. Hadi abi. Geç oturdum ya. İzinden de gitmek istemiyorum. Yani gaz bıraksa anında sinek gibi yapışırız. O yüzden tam tam bir yerde böyle dip, dip gaz yapamadım. Ama güzel gazladık. İyiydi. Aprilia da güzel gidiyor. Ya makineler kıyamet arkadaşlar. Yani S bin R R da çok iyi de bunlar da çok iyi ama. <laughs> Yani hayır, H iki ile mi H iki R'la mı gelelim? Ne yapalım? Bu nasıl gidiştir ya? Arkadaş insan gibi gitmiyorlar. <laughs> Maşallah maşallah, çok güzel dostane gazlıyoruz arkadaşlar. Ee, ucunda en ufak bir T L bile yok. Yok şunu ısmarla, yok öyle bir şey yok. Biz çıkıyoruz, gazlamamızı yapıyoruz, adrenalinimizi atıyoruz, heyecanımızı atıyoruz. Ondan sonra oturuyoruz, çay kahve muhabbet. Yani Ozan'la bir deneyelim ya şurada. Ozan'la aynı şeritte öpüşecektik. Oo, biraz sıkıntı oldu. Gazı kestik falan, ayarladık bir şeyler ama gördüm onu. Gördüm onu, güzeldi, güzel gazladık. Bir ben geçtim, bir o geçti, öyle bir güzel gazlama oldu, virajlı, keyifli oldu. Çok kalabalık abi, çok kalabalık. Gördüm seni ama orada. Geldim ya böyle, gördüm seni, gazı kestim, verdim o kontrayı. Evet evet. Ama güzel gazladık, güzeldi.
Sağdan dönüyoruz. Ducati V dört S ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. İçimizde tek Ducati var. Onlar ikide koyacaklar orada. Bunlar otursunlar, ben çekeyim. Yürüsünler. Evet. Evet. Abi altı motor gazladık gene, yapmayın ya. Yedinci gidiyor. <laughs> Ben bilerek gazlamadım. Emniyet şeridinde kaldım çünkü. Sağdan gireceğiz yeter. Çok basmayın, kaçırmayın sapağı. E, mübarekler Akyazı'ya gittiniz ya amına. <laughs> Allah iyiliğinizi versin sizin. Hepiniz mi gittiniz oğlum? Abo! Lan Akyazı'dan çıktılar ya. Geçen sefer burada jandarma vardı. Bakalım şimdi var mı? Yok gibi duruyor. Yok yok. Geçen sefer ekip otosu vardı. Ee, on iki motorluk ve jandarma çevirmişti bizi burada. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir video oldu. iki yüz otuz beş lira düştü. Niye öyle bir şey yaptı ya? Açmadı da kapağı. Heh, şimdi açtı. iki yüz otuz beş niye düştü ki? Allah Allah. Normalde o kadar düşmemesi lazım. Burası sert viraj. Biraz fren, biraz vites düşürelim. Şöyle açılalım. Güzel bir viraj oldu. Tatlı tatlı, kıyın kıyın, fıs fıs. <laughs> Evet. Şurada şimdi ışıklardan döneceğiz. Ondan sonra geri geleceğiz. Geldi mi herkes? Geldi. Eko ile şey yok. G S X R yok.
Evet, üç R bir. üç tane R bir'imiz var arkadaşlar bugün. Makineler fena. Kanka e, sapağı kaçırdılar. Akyazı'ya doğru gittiler. Oradan dönecekler. Biz buradan döneceğiz. Evet arkadaşlar, burada videomuzu kapatalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Ee, sizin en sevdiğiniz, bu ekip içerisinden en sevdiğiniz motor hangisi? Onu da yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.